Kalibrasyonu menüsüne geri döndü. Buradan C tuşuna basıp bırakarak toplam ağırlık yani normal tartım ekranımıza geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi kiloları alıyor. Şimdi ikinci aşama olan formül oluşturma ve boşaltma noktası oluşturma. Yine print yani A dört kağıdı şeklindeki print tuşuna basıyoruz. Yükleme programlaması. OK diyorum. Formül numarası. Formüllerimiz on beş tane yapabiliyorsunuz. Bu U F üç için, U F beşte elli tane. Formül numarası bir olarak seçtik. Hayvan sayısı buradan değiştirebiliyoruz. Mesela yirmi hayvan yapalım. Ya da otuz olsun. otuz hayvan. F bir C bir formül bir komponent bir. Birinci formülün birinci malzemesi. Şu anda Erba İtalyanca yazılı. Birazdan bunu da göstereceğim isimleri açmayı. Formül bir komponent bir beş kilo. Bunu yine böyle değiştirebiliyoruz. dört kilo yaptık. Okey. Formül bir C iki. Bu da Fieno diye. Tabi İtalyanca yazılı şu anda. Onları Türkçeleştirebiliyorsunuz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. üç kilo yaptık. Formül bir C üç. Bakıyoruz ona. Bunu da iki kilo yaptık. Okey. üç tane malzememiz var. dört olabilir, beş olabilir. İlla hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Yani buradaki bütün malzeme kısımlarını. Elinizde olan malzemeleri girersiniz. Ondan sonra diğerlerini sıfır olarak okey diyerek ilerlersiniz. En son karıştırma zamanı çıkıyor. Karıştırma zamanı bütün malzemeleri, formülü yani rasyonu oluşturduktan sonra bu malzemenin ne kadar daha karışmasını istediğinizi belirliyorsunuz. Burada, ee, dakika, dakika olarak geçiyor. Dakika olarak geçiyor. Ee, sıfır nokta beş, yarım dakika, bir dakika, bir buçuk dakika. Bu şekilde okey diyoruz. Bunu sıfırda yapabilirsiniz, isteğe bağlı. Şu anda buraya geldi. Yine okey dedikten sonra toplam ağırlık normal ölçüme geldi. Tekrar buna basıyoruz. İndirme programlaması. Bu okey'e basıyoruz.
Bıçak var, bir tek T H'ye var abi.
Formül bir. Yine bunda da aynı şekilde on beş formüle kadar çıkabiliyorsunuz.
Başka hiç yok. Yani beş altı şey olsun istediğin.
Sofya'ya hiç uçtum mu diye bilmiyorum.
Formül bir.
Ondan sonra sabah dörtte uçuş,
Formül bir, padok bir. Yani kaç tane hayvan var? Birinci formülü boşaltacağımız yerde.
onda on dokuzda Sofya'ya varıyorsun. iki saat böyle arabayla gidip geliyorsun.
Buna da isim vermişiz. yirmi hayvan padok birde.
Dönüşte işte uçta falan böyle bir ters şey.
Formül bir padok iki, boşaltma noktası iki de diyebiliriz.
Ya sabah akşam çıkıp sabah varmışım
on hayvan. Formül bir padok üç veya boşaltma noktası üç.
Antrenman.
Boş bu şekilde. on beşe kadar gidiyor.
Siz mi yaptınız? WhatsApp'ta gruptan.
Buraları kesersin artık. Daha sonra buradan menü tuşuna basarak geliyoruz.
Bir de burada
Uygulama tercihleri kısmına geliyoruz. OK diyoruz. İçeriye otomatik geçiş. Bu şu birinci malzemeyi aldıktan sonra bir uyarı verip ikinci malzemeyi almaya otomatik olarak geçiş yapıyor. Bunu on yapabilirsiniz. Bu şekilde çalışmasını istiyorsanız. Off yaparsanız her malzeme bittikten sonra uyarı verir. OK tuşuna basıp ikinci malzemeye kendiniz manuel olarak geçersiniz. Biz on olarak kullanıyoruz. Boşaltma otomatik geçiş. Bu da aynı şekilde. Yine boşaltma noktasında birinci noktaya boşalttınız. Uyarı veriyor ve ikinci noktaya geçmenizi söylüyor. İkinci noktadaki kilogramı kaç kilo boşaltmanız gerektiğini otomatik olarak çıkartıyor. Ancak off yaparsanız ikinci kısma siz OK'ye bastıktan sonra geçiş yapıyor. Formül yüzdesi şu anda off. Bunu on yaparsanız formül, e, formülde ne kadar, e, ne kadarlık kısmını yapacağınızı yüzdelik oranlarla belirtebiliyorsunuz. Biz off yapıyoruz. İsimleri göster. Bunu on yaptığınız zaman biraz önce gördüğümüz o biraz önce gördüğümüz e, formül isimleri, malzeme isimleri açılıyor. Off yaparsanız sadece F bir C bir, F bir U bir gibi görürsünüz. Şu anda on yaptık. Formül ismi, formülün ismini göstersin mi, göstermesin mi? Formül bir, burada isimlerin girişleri hepsi aynıdır. Nasıl gireceğiniz? OK'ye basıyoruz. Formül birde OK'ye basıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi değişiyor.
OK'ye bastığımız zaman bir yana kayıyor. Ve OK ile en sona kadar gidiyoruz. En sona geldikten sonra OK diyor. Formül birin ismi A C olarak değişti. İçerik ismi. İçerik bir erba yazıyordu İtalyanca. Biz onu değiştirelim.
Aldım. Evet.
Nasıl yaptık? OK'ye bastık.
Ben sizin yukarıda.
Yine ekranda OK yazısı çıkana kadar OK gidiyoruz. OK çıktı. Çıkıyoruz.
Karma kantar başka var mı?
Boşaltma ismi, boşaltma noktası ismini seçiyorsunuz. Birinci boşaltma noktası bir.
Mesela buradan Erba kırk başka.
Bu şekilde. OK diyoruz.
Bio. Şimdi.
Boşaltma ikiye vermek isterseniz ikinin de ismini aynı şekilde OK'ye basıp açarak buradan yazabiliyorsunuz.
Evet.
Daha sonra C ile çıkıyoruz.
Bir. Bir.
Toplam ağırlık. Şimdi bu yaptığımız formülleri uygulamaya geçelim. Bunun için burada bir ok tuşları var. Zaten okların yönlerinden de belli. İç bin yükleme ve boşaltma şeklinde.
Bakacağım bakayım. Fatura keseceğim.
Ona bastık. Yükleme seçtik. Bastık. Şu anda formül bir A C çıktı. Hayvan sayısı otuz olarak çıktı. Formül iki şu anda bunu ellemediğimiz için böyle. Formüller arasında geçiş yapıyoruz. Birinci formülü seçiyoruz. OK'ye basıyoruz. Şu anda birinci malzeme mısır olarak göründü. Mısırı almamızı bekliyor bize. Mısırı aldı, ikinci malzemeye geçti. Daha sonra üçüncü malzemeye geçti. Şu anda da karıştırma zamanı. sıfır nokta beş seçmiştik. otuz saniyeden geriye doğru sayıyor. Bu da aldığı kilo. Tabii şu anda biz deneme yaptığımız için simülatörle net tutturamamış olabiliriz.
Türkiye biraz daha düşmüş fiyat geldi. Galiba. Test raporu var mı dedim, var diyor.
Set ettiğimiz ağırlığa yaklaşırken kesik kesik bir siren sesi, bittikten sonra sürekli bir siren sesi duyuyoruz.
Kesin dedim, fazla mı? Böyle biraz makul bir şey
Hepsi bittikten sonra toplam ağırlığa geri dönüyor. Şimdi burada yemimizi yapmış oluyoruz.
Burada
Fakat bunu boşaltacağız. Yine aynı şekilde buradaki çiftli ok tuşuna basıyoruz.
U B U B
Yükleme çıktı. Boşaltmaya geldik. Okey dedik. Yine boşaltmada da istediğimiz formülü seçiyoruz. Aslında iki formül oluşturmuş oluyoruz. Bir yükleme, bir de boşaltma formülü. Şu anda boşaltma formülü seçiyoruz.
Devam iki doksan doksan modeli.
Okey dedik. Başladı.
Dördüncü şey olan, iyi olan oldu değil mi? U B rasyon. Alüminyum. Mustafa mı bence?
Formül bir.
üç yüz yetmiş bir normal model.
Birinci padok.
Bunlar birebir o fark.
İkinci padoğa geçiyoruz.
Şey biraz yüksek yüz altmış beş. Loadcell lan bu. elli beş. Evet, ama e, nasıl iki verecek olan
Şu anda bitti. Yemimiz tabii kırk beş kilo biz simülatörle yaptığımız için fazla almış oluyoruz.
olmadı.
Cihazla ilgili bütün bilgiler bundan ibaret.
Mustafa'nınki üç yüz yetmiş bir. Biraz daha korkunç olabilir.
Kolay gelsin.
yüz altmış.